Çavdırın hanları aman ışıl ışıl canları aman. Amanın ışıl ışıl canları. Ben o yere tanırım saramadın hanında aman. Amanın saramadın hanında. Doldur doldur içeyim kara gözlüm. Yollar verin şu dilim ile geçeyim. Çavdır'da bir kuş var, aman kanadında gümüş var aman. Amanın kanadında gümüş var. Yerim gitti gelmedi, amanın bunda bir iş var aman. Amanın bunda bir iş var da. Doldur doldur içeyim kara gözlüm aman. Yollar verin şu dilim ile geçeyim. Çavdır'ın hanında aman acam şalı belinde aman. Amanın acam şalı belinde. <coughs> Ben o yeri tanıdım aman saramadın hanında aman. Amanın saramadın hanında. Amanın doldur doldur içeyim kara gözlüm. Yollar verin şu dilim ile geçireyim.
Bir tane de ay ağlama, ağlıyor mu?
Evet tabii. <laughs>
Ağlıyorsun tabii, kurban olayım sana ben. Başka türkü biliyor musun aklına?
Kesik başlı kestine, kölgesi bastı üstüme, kölgesi bastı üstüme. Amanın dumanın acım asması, geleceğim dedi kandırdı yosmarlar yosması. Kesik başlı kestine, kölgesi bastı üstüme, kölgesi bastı üstüme. Amanın dumanın üzüm asması. Geleceğim dedi kandırdı dağlar yosması. Bunu diyorsun işte evde.